Herkese merhaba. Bugün hep birlikte beynin en gizemli durumlarından biri olan epilepsiyi mercek altına alıyoruz. Ama bunu öyle bir dille yapacağız ki herkes rahatlıkla anlayabilecek. Gelin, beynin içindeki bu elektriksel fırtınanın sırlarını beraber çözelim. Hazır mısınız?
İşte bir epilepsi nöbeti sırasında beyinde yaşanan şey tam olarak bu. Normalde müthiş bir uyumla çalışan milyarlarca sinir hücresi bir anda kontrolden çıkıyor ve adeta bir kaos yaratıyor. Pekala, hadi bu karmaşık senfoninin içine dalalım ve neler olup bittiğini daha yakından görelim.
İlk bölümümüz beynin elektriksel fırtınası. Peki bu fırtına patlak verdiğinde beynin içinde tam olarak ne oluyor? Gelin tanımla başlayalım.
Teknik olarak epilepsinin tanımı bu. Yani beynimizdeki milyarlarca sinir hücresi arasındaki o düzenli elektrik sinyalleri var ya, işte onlar bir anda yerini aşırı ve tamamen düzensiz bir deşarja bırakıyor. Bu durumda beynin normal işleyişini geçici olarak bozuyor ve biz de buna nöbet diyoruz. Ve bu iki rakamı gerçekten çok önemli. Çünkü bir insanın hayatında sadece bir kez nöbet geçirmesi o kişinin epilepsi hastası olduğu anlamına gelmiyor. Tanının konulabilmesi için genellikle herhangi bir belirgin tetikleyici olmadan en az iki nöbetin yaşanmış olması gerekiyor. Peki bu nöbetler dışarıdan nasıl görünüyor? İşte bu, fırtınanın beynin neresinde başladığına bağlı olarak tamamen değişiyor. Gelin şimdi nöbet türlerine ve olası nedenlerine biraz daha yakından bakalım. Bu tabloya bakınca nöbetlerin ne kadar çeşitli olabildiğini görüyoruz. Çok ilginç gerçekten. Fokal nöbetler adından da anlaşılacağı gibi beynin sadece bir bölümünde başlıyor ve belirtileri de daha sınırlı oluyor. Diğer yandan jeneralize nöbetler ise bütün beyni etkiliyor ve genellikle daha belirgin semptomlara, hani hepimizin aklına gelen o kasılma ve titremelere yol açıyor.
Nedenlerine gelecek olursak liste oldukça geniş. Bazen aileden gelen genetik bir yatkınlık söz konusu, bazen de bir kafa travması, bir enfeksiyon ya da beyindeki yapısal bir sorun olabiliyor. Ama şunu da unutmamak lazım, çoğu vakada kesin neden tam olarak belirlenemeyebiliyor.
Evet, buraya kadar anlattıklarım belki biraz endişe verici gelmiş olabilir ama şimdi iyi haberlere geçiyoruz. Çünkü bu fırtınayı yönetmek ve kontrol altına almak kesinlikle mümkün. Tedavideki felsefe çok net aslında, hayatı normale döndürmek. Buradaki amaç sadece nöbetleri durdurmak değil, aynı zamanda kişinin günlük yaşamına güvenle ve dolu dolu devam etmesini sağlamak. İşte bu grafik bize harika bir şey söylüyor. Tedavi gerçekten de inanılmaz derecede etkili. Doğru ilaçlar sayesinde hastaların yaklaşık 4'te 3'ünde, yani çok büyük bir çoğunluğunda nöbetler ya tamamen duruyor ya da büyük ölçüde kontrol altına alınıyor. Bu gerçekten umut veren bir oran.
Peki ya ilaçların işe yaramadığı o %25'lik kesim? İşte onlar için bile modern tıp harika çözümler sunuyor. Nöbetin kaynağını ortadan kaldıran cerrahi müdahaleler, vagal sinir uyarımı yani VNS gibi sinirleri uyaran cihazlar, hatta ketojenik diyet gibi çok özel beslenme programları devreye girebiliyor. Ama tedavi dediğimiz şey sadece ilaçlardan ibaret değil. Hayır. Günlük hayatta yapılacak bilinçli değişiklikler de nöbet kontrolünde kilit bir rol oynuyor. Beslenme burada çok önemli bir destekleyici. Kan şekerini dengede tutan gıdalar tüketmek, uzun süre aç kalmamak, bunlar temel kurallar. Alkol ve aşırı kafeinden kaçınmak ise nöbet eşiğini, yani nöbetin ortaya çıkma olasılığını düşürmeye yardımcı oluyor. Ve bakın, şu çok önemli, greyfurt ve nar suyunun bazı ilaçlarla etkileşime girebildiğini bilmek hayati olabilir. İşte yaşam kalitesini doğrudan etkileyen 4 altın kural. Birincisi, uykusuzluk en büyük düşmanlardan biri. O yüzden düzenli uyku şart. İkincisi, stresi yönetmek için kendinize iyi gelen rahatlama teknikleri bulun. Üçüncüsü, kişisel tetikleyicilerinizi tanıyın, mesela yanıp sönen ışıklar gibi ve evde küçük güvenlik önlemleri alarak kontrolü tamamen kendi elinize alın. Geldik analizimizin belki de en önemli ve herkesin bilmesi gereken bölümüne. Bir nöbete tanık olursanız ne yapmalısınız? Çünkü doğru bilgi kelimenin tam anlamıyla hayat kurtarabilir. Bu adımlar çok basit görünüyor olabilir ama o an geldiğinde hayat kurtarıyor. En ama en önemlisi sakin kalmak. Kişiyi güvende tutun, başını koruyun ve nöbet biter bitmez hava yolunun açık kalması için onu yavaşça yan çevirin. Ve unutmayın, mutlaka nöbetin süresini takip edin. Bu bilgi doktorlar için altın değerinde. Yapılacaklar kadar, yapılmayacaklar da bir o kadar kritik. Asla ve asla kişinin ağzına bir şey sokmaya çalışmayın. Hareketlerini engellemeye, onu tutmaya çalışmayın ve nöbet sırasında kesinlikle yiyecek veya içecek vermeyin. Bu yanlış müdahaleler gerçekten ciddi yaralanmalara neden olabilir.
Peki her nöbet gördüğünüzde hemen ambulans çağırmanız gerekir mi? İşte bu herkesin aklındaki en önemli sorulardan biri.
Cevap bu slaytta çok net bir şekilde sıralanmış. Eğer nöbet 5 dakikayı geçerse, nöbetler arka arkaya gelirse, kişi bu sırada yaralanırsa veya nöbet bittikten sonra kendine gelemezse, işte o zaman hiç tereddüt etmeden 112'yi aramalısınız. Bu durumlar acil tıbbi müdahale gerektirir. Bugün epilepsinin ne olduğunu, nasıl yönetilebildiğini ve en önemlisi bir kriz anında nasıl yardım edebileceğimizi öğrendik. Unutmayın, bu fırtına yönetilebilir bir durum ve doğru bilgiye sahip olmak hem kendiniz hem de çevrenizdekiler için yapabileceğiniz en güçlü şey. Peki siz o an geldiğinde doğru adımları atmaya hazır mısınız?